iki bin on beş model Renault Kadjar Icon paket aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Ee, şöyle tabela okumayı aktif ettik, görüyorsunuz. Ee, gösterge tabela okuması aktif değildi bu aracın. Dış sıcağı ekledik. Ondan sonra park sensörü görselliği gösterge ekledik. Geriye taktık şu an. Hemen hemen arka park sensörü olduğu için ikisi geliyor göstergeye. Ondan sonra hız skalasını iki yüz altmış yaptık. Ee, ondan sonra görsel alarmımızı açtık. Bir de eller serbest özelliğimizi aktif ettik arkadaşlar. Bir de e, açarken farlarla karşılamayı yaptık. Bu araçta açılan gizli özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulaması ana sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. iki bin on beş model Renault Kadjar aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Eller serbest özelliğimizi aktif ettik. Testini yapacağız. Arabadan inelim abim. Araçtan uzaklaşınca aracımız otomatik bir şekilde kilitlenecek. Uzaklaşalım araçtan. Aracımız kilitlendi. E, kartı ellemeden. Şimdi araca yaklaşalım abi. Normal açalım. Anahtarı ellemiyoruz. Karşılama ışıklarımızı aktif ettik. Gayet hoş oldu. Müşterimize hayırlı olsun.